Yüzyıllar önce şanlı kalelerin göğe yükseldiği, ormanların derin ve gizemli olduğu bir çağda Demirbilek Şövalyesi yaşardı. Cesareti dillere destan olmuş, onuru zırhı kadar parlak bir savaşçıydı. Kral Arthur'un sadık hizmetkarı olarak krallığı tehdit her türlü kötülüğe karşı ilk safta yer alırdı. Bir gün uzak topraklardan acı bir haber geldi. Karanlık Lord Malazar, kadim bir büyüyü kullanarak köyleri yakıp yıkıyor, İnsanları esir alıyordu. Kral, Rohan'ı bu tehdidi ortadan kaldırmakla görevlendirdi. Demirbilek Şövalyesi, hiç tereddüt etmeden bu zorlu görevi kabul etti. Zırhını kuşanıp, kılıcı cesur yüreği yanına aldı. Beyaz atı rüzgarla birlikte uzun ve tehlikeli bir yolculuğa çıktı. Günlerce süren yolculuk boyunca sarp dağları aştı, derin vadilerden geçti. Karanlık ormanlarda yolunu buldu. Yolculuğu sırasında Malazar'ın zulmünden kaçan perişan köylülerle karşılaştı. Onların hikayeleri, Rohan'ın öfkesini ve adalete olan inancını daha da alevlendirdi. Sonunda Malazar'ın hüküm sürdüğü kara kaleye ulaştı. Kale, ürkütücü surları ve gökyüzünü delen kuleleriyle karanlığın simgesi gibiydi. Tek başına kaleyi meydan okudu. Yüksek sesle bağırdı, "Karanlık Lord Malazar, gel ve Demirbilek Şövalyesi ile yüzleş." Kalenin kapıları gürültüyle açıldı ve Malazar'ın korkunç yaratıklarından oluşan bir ordu Rohan'ın üzerine saldırdı. Cesur yüreği konuşturarak düşman saflarını yardı. Kılıcı her vuruşta kötülüğü biçiyor. Zırhı onu karanlık büyülerden koruyordu. Uzun ve çetin bir mücadelenin ardından kalenin içindeki zindana ulaşmayı başardı. Zindanda Malazar'ın esir aldığı masum insanları gördü. Onların umut dolu gözleri Rohan'a daha da güç verdi. Tam o sırada karanlık Lord Malazar dehşet verici bir kahkaha atarak ortaya çıktı. Büyülü bir asayı elinde tutuyor. Gözlerinden ise kötücül bir enerji yayılıyordu. Malazar karanlık büyülerle Rohan'a saldırdı. Şimşekler çaktı, alevler yükseldi. Ancak yılmadı. İnancını ve cesaretini bir getirerek Malazar'ın büyülerine karşı koydu. Sonunda fırsatını bulan cesur yüreği Malazar'ın kalbine sapladı. Karanlık Lord bir çığlık atarak yere yığıldı ve büyüsü bozuldu. Zindandaki esirler özgürlüğe kavuştu. Onları güvenli topraklara geri götürdü. Kral ve halkı Demirbilek Şövalyesi'nin zaferini büyük bir coşkuyla kutladı. Sadece Karanlık Lord'u yenmekle kalmamış, aynı zamanda umudu ve adaleti de yeniden tesis etmişti. Demirbilek Şövalyesi Rohan'ın hikayesi, nesilden nesile aktarılarak cesaretin ve onurun ebedi bir sembolü oldu.